on ikinci ayın yirmi dördü doksan dokuz sene önce Türkiye Cumhuriyeti'nin bu caddede kuruldu arkadaşlar. Ulus, Ankara Ulus Meclisin ora. Eski meclisin İstiklal yolu. Burada da eski eski meclisin bakanları Ankara Plus toplantı yaparlardı. Adnan Menderes'in çok videoları var burada. Burası eski meclis ek bina. Eski meclis binası. Ek bina.
Niye ekstra bilgi sağlıyor?
Ulus Atatürk heykeli.
Ama orada öyle, öyle satabiliyor.
Heykele doğru gidiyorum. İlk meclisin kurulduğu bina gidiyor. Osmanlı'nın bin dokuz yüz on sekiz on dokuz yıllarında kurduğu, Ankara'ya kurduğu misafir konuk evi olarak kurmuşlar. Sonra Osmanlı'yı İngilizler falan ele geçirince İstanbul'da meclise el koyunca Atatürk Anadolu'ya çıkınca halka, halk ayaklanmasını gerçekleştirince burada bu meclisi kuruyorlar.
İşte bakın, Cumhuriyet bu binada kuruldu. Türkiye Cumhuriyeti'nin bin dokuz yüz yirmi üçteki resmi meclisi. Atatürk Samsun'dan çıkarma yapmasaydı bu mecliste kurulmazdı, bu cumhuriyet de olmazdı. Buralarda Osman Osmanlı Bankası, İş Bankası'ydı. Eski meclis. Atatürk heykeli. Ulus, Anafartalar, Ankara Kalesi.